İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Ali Soycan yaptığı açıklamada iktidar partisine yönelik şok etkisi yaratacak açıklama. İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Ali Soycan'ın yaptığı bu açıklamalara iktidar partisi yöneticileri ve milletvekilleri sessiz kalmayı mı yoksa susmayı mı tercih edecek? Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Kanalımıza abone olun. Çinigaz ile ilgili açıklama yapan Sebahattin Ceyhun'a cevap veren İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Ali Soycan, İşiniz ve Çinigaz ile ilgili sorunu çözecek kişi sizsiniz. Bu sorunu çözmekle yükümlüsünüz. AK Parti İl Başkanı Sebahattin Ceyhun'un aklı başına yeni geldi. Çözemiyorsan il başkanlığı koltuğundan kalkıp Çinigaz sorununu çözebilecek kişiler gelsin. Çinigaz AKP gaz dedi. İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Ali Soycan ayrıca şunları söyledi.
Şimdi kendilerine soruyorum. Niye bugüne kadar çözmediniz? Niye duymazdan geldiniz? Bu çok basit bir konu. Ayet hükmü değil. Bakanlıkça alınacak basit bir karar. Oylarınız düşmeye başladığı zaman mı aklınıza geldi? Düzeltme diye az önce söyledim, paranın yarısını çaldırıyorsunuz. Buna niye göz yumuyorsunuz? Siz genel başkanınızı temsil ediyorsunuz. Tıpkı benim kendi genel başkanımı temsil ettiğim gibi. Sorunları çözüm makamındasınız. Şayet siz sorunlara çözüm getiremiyorsanız bu koltuklardan kalkın, çözebilecek birileri gelsin, bu makama otursunlar. Diğer taraftan eğer çözmeye muktedirseniz ve çözmüyorsanız bunun altında başka şeyler, farklı nedenler aramak gerekir. Farklı ilişkiler, farklı çıkar ilişkileri akla gelir ki o zaman size bu millet sorar. Der ki burası Çinigaz mı yoksa AKP gaz mı? AK Parti yapmazsa Allah'ın izniyle biz bu konuyu geldiğimizde yaparız, çözeriz. Hepimizin mağduriyeti bu konuda da halkımıza söz veriyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde iktidarda biz varız, onu çözeceğiz.